İyi ki varsın, var ol. Aşkım, sevgilim, bir tanem, hayatımın anlamı, can yoldaşım. Öz biliyor diğerinin o olduğunu. Bilmeyerek neler demişim diyorsun değil mi? Söyleyene değil, söyletene bak. Sen, ego, görüneni gerçek zannedip karşındakine bu sözleri söyledin. Oysa görünenin arkasındakine söyledin. Öz, karşında görünenin ne olduğunu biliyor. «Delirmek an meselesi» diyorsun ya, her gördüğünün sen, yani Allah'ın nefesinden üflediği olduğunu fark ettiğinde kendi kendine konuştuğunu da fark edersin. Filmde kendi kendine konuşana deli derler. Huni hazırla. Dışarıda gördüm, kişi sandım. İçime baktım, özü gördüm. Sen dediğim de benmiş meğer, çözdüm. Aşk da benmişim, aşık da. Yandım, bittim, küle döndüm. Bıçak kemiğe dayanır ve ne olacaksa olsun dediğin an her şeyden vazgeçersin ya. İşte teslimiyet de tam da bu noktadadır. Kabule geçmek, olana razı olmak, kişiliğinden vazgeçmek, bedeninden vazgeçmek diye algılayan zihin. Çünkü bedeni ona ait sanıyor. Her şey olması gerektiği gibi vaktinde olur. Sen yapan değilsin. Boşa çaba içine girme. Filminde mevcut olanlar ile fark edişler yaşarsın ya da yaşamazsın. Yaşamazsan başka bir durum mevcut olur. Fark ediş yaşanır ve önceki mevcut olan sahneler de ana taşınır ve anda fark edersin. Fark ediş hep anda olur. Olan faydalıdır. Çaba ile olacağını zanneden egodur. Halbuki çaba sarf ettikçe ki zannediş, önüne engeller koyarsın. Teslim olursan engel olmadan kolaylıkla yol alırsın. Örneğin bu dünya filmini engelli koşu pisti olarak hayal et. Başlangıç ve bitiş çizgileri vardır değil mi? Koşuya başladın. Önünde engeller var ve seni zorluyor. Belli bir süre sonra o engellerin kafanda olduğunu fark edersen ortada engel kalmaz. Bitiş noktasına da kolaylıkla varırsın. Varış çizgisine ulaşmanı engelleyen zihindeki engeller. Onları var diye kabul etmen. Onları sen mevcut ediyorsun. Fark et ve engeller ortadan kaybolsun.